Evet. Göz göze gelebiliriz göz sayesinde. İnsan kendini yüceltebilir söz sayesinde, konuştuğu söz sayesinde. Evet, doğru söz konuşmak çok önemli arkadaşlar. Göz göze gelmek de önemli. Herkese uzak kaldık. Bu hasretlik bitsin artık diyoruz. Göz sayesinde şöyle oluyor arkadaşlar. Ben bir süredir göz konusu işliyorum. Biraz önce buradaki ünlü liselerden birinin fizik hocasıyla karşılaştık. Daha doğrusu benim o bir şekilde yani görsel olarak herhalde tanımış, geldi, konuştuk. Öğrencileriyle tanıştığım fizik hocası yani. Daha önce öğrencileriyle tanıştık. Şimdi evet, yine bu Richard Feynman ve göz konusu gündeme geldi. Bu arada ben gözün embriyolojisini ve histolojisini, yani doku bilimi, embriyoloji, işte gözün gelişimiyle ilgili kısım embriyoloji. Tamam mı? Sırf onları işlemek için yani bu kadar çöpün arasından bu ağaç da gelmiş. Üzerinde çöplerle ilginç yani. Evet, fırtına sonrası. Evet, göz embriyolojisi ve göz histolojisi bahanesiyle arkadaşlar Antalya merkeze taşınabilirim. Çok yakında. O zaman tümden buradan kurtulmuş oluruz. Sahilde bok dökülüyor gördüğünüz gibi. Çok kötü görünüyor. Sahilde çöplerin arasında dolaşan çok insan var. Bir Afrika ülkesi görünümüne geçiyor. Neyse Allah'tan. <laughs> Fırtına tam bitmemiş. Evet. Göz göze gelebiliriz göz sayesinde. İnsan kendini yüceltebilir konuştuğu söz sayesinde. Sığabilirse başlık olarak daha iyi olur arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Evet. Bu göz konuları sayesinde göz göze gelebiliriz arkadaşlar. Göz hangi konuya girerseniz girin en derin konu yani. Fizikte de, tıpta da, histolojide de, embriyolojide de, anatomide de. Yani anatomide öyle olması biraz da kafatasının içindeki o piramidin içine yerleşmesi gözün. Yani kafatası da genelde anatominin en derin konusu olarak bilinir. İşte kafatasının içindeki piramit sayesinde göz, yani göz normalde nörolojinin konusu sistem olarak bakarsanız. Nörolojide de yani aslında göz kaslarını, göz sinirlerini falan düşünürseniz, yani göz nörolojinin de en derin konusu deseniz çok yanlış olmayabilir. Evet arkadaşlar. Yani işte gözü anlayan bir şekilde kulağı da anlar bence. Diğer special senses, özel duyu, beş duyu olayını iyice anlayabilirsiniz yani. Bu çok zor değil. Evet, teşekkürler. Şimdi evet, herkese mutlu yıllar diliyoruz aynı zamanda. İyi günler, hoşça kalın.